Fibromiyalji fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak insanı etkiliyor. O yüzden tedavisinde de bütüncül yaklaşım gerekiyor. Beslenme programından kullanılacak olan fizik tedavi yöntemlerine kadar, egzersizlerden tutun besin desteklerine kadar. Peki bu bütüncül yaklaşım için, kalıcı iyilik için kullanacağımız beş önemli takviye nedir? Birincisi magnezyum. Magnezyum önemli çünkü vücutta üç yüzün üzerinde fonksiyonu, metabolizmayı canlandıran, motive eden, aktive eden olayda görev alıyor. Ve değişik formları var. Malat ve glisinat başta olmak üzere sizin şikayetlerinize göre doğru magnezyum formu size doğru şekilde planlanması gerekiyor. İkincisi kenevir yağı. Kannabidiol özellikle nöropatik ağrı, sinir uçlarının tamiri, dokuların, hücrelerin oksijenlenmesi için çok kıymetli bir nimet. Üçüncüsü B vitaminleri. B vitaminleri suda eriyen vitaminlerden ve çok çeşidi var. Fibromiyalji'de özellikle B altı, B on iki ve diğerleri hepsi önemli. Sizin şikayetlerinize göre planlanmalı. Dördüncüsü zeytin yaprağı. Pandemide özellikle içermiş olduğu oleuropein maddesiyle birlikte çok gündeme geldi. Dokuların oksijenlenmesi, dolaşımın düzenlenmesi, nefes alıp vermenin rahatlaması, pıhtılaşmayı önlemesi gibi pek çok özelliği var. Antimikrobik özelliği, inflamasyonu önlemesi de cabası. Zeytin yaprağı çay olarak, kapsül olarak tüketebileceğiniz çok önemli bir takviye. Ve son olarak da D vitamini. Özellikle altmış ila seksen arasında tutacağınızı unutmayın. D üç K iki formunu tercih edin. Şifa olsun.